Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> Bugün de bir bilgilendirme videosu yapalım dedim. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi silikonlarımızı bu şekilde saklıyoruz. Yani kendi adıma konuşayım. İğnelerimi böyle bir kutuda saklıyorum. Şimdi dün akşam Yalçın arkadaşımıza bir şey hazırladım. Jiket. Bu jiketleri şöyle bir kutuya koydum. Yalçın çok sevdiğim bir arkadaşım. Böyle bir kutuya koydum. Ondan sonra hoşuma gitmedi. Bunlarla Trabzon'da alabalık ve levrek avına gidecek Yalçın. Yani böyle yapmak hiç hoşuma gitmedi. Sonra böyle <laughs> aklıma başka bir fikir geldi ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi bugünkü <laughs> dersimiz arkadaşlar bakın şöyle telefon kutusu düşünün. Sonra benim ürünlerimi yani iğnelerimi aldığım kutulardan düşünün. Bunlar Gamakatsu yine büyük bir siparişlerde bu şekilde geldi bana. Ondan sonra işte jiketlerimi koydum küçük kutular. Genelde ben size yaptığım jiketleri şöyle kutularda hepsini işte 10'ar 15'er adetlerde böyle ayrı ayrı gözlere koyarak yolluyorum ki karışmasın diye. Şimdi bugün de sizlere LRF yanımızda taşıyabileceğimiz, LRF ekipmanlarını düzgün saklayabileceğimiz bir kutu yapmak aklıma geldi. Bakın elimde neler var. Böyle bir bıçak setimin kutusu var. Sonra burada aynı şekilde tornavida setimin kutusu var. Bunlar yapı marketlerde aldığımız veya başka yerlerde. Bakın bunu da yerinden söktüm size rahat gösterebilmek için. Çok güzel. Arkası siyah, şeffaf. Böyle bir kutumuz var. Dediğim gibi şunu özellikle göstermek istiyorum. Bu kutu geçenlerde Recep kardeşim de bana sordu. Abi dedi şey yapar mıyız dedi. Bir LRF kutusu yapalım çantaya dedi. Hepsini bir araya koyalım dedi. Ben tabii videoyu hazırlamadan önce bunun bir ufak bir altyapı çalışmasını yaptım. Şimdi arkadaşlar ihtiyacınız olan şey herhangi bir kullanabileceğiniz bir kutu. Bundan bahsettik. Bir de mousepad arkadaşlar. Yani bu EVA dediğimiz ben yani bu sarsılmazın bir EVA'sıydı. Bilgisayar mousepad'i gibi düşünün. Bunu da Aydın kardeşim bana hediye olarak getirmişti. Bunun alt kısmını kullanmak istiyorum. Her zaman buralara jiketler diziyorduk. Ama Yalçın kardeşime hani bir güzellik yapayım istedim. Bu yaptığım jiketleri bir kutulayım istedim. O yüzden de yani bu kutuyu yerine böyle güzel takabileceği, şıngır şıngır oynamayacak bir kutu yapmak istedim. O yüzden de aklıma böyle bir şey geldi. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar kutuyu boşalttık. Bunun içinde de ufak rapalalar falan vardı. Şu onları zaten bunları bana Yalçın verdi. Abi dedi bunları ben kullanmıyorum. Sen dedi teknede kullanırsın. Eyvallah dedim. Sonra bunları elime aldım. Kutu boşa çıktı. Şöyle biraz sildim. Dedim ki madem öyle Yalçın'a bir güzellik yapalım. Arkadaşlar mousepad'i düşünün. Bu biraz büyüğündendi. Siz de herhangi bir atıl bir mousepad'den yapabilirsiniz. Veya bulduğunuz herhangi bir izolasyon malzemesi olabilir. Sert köpükler olabilir. Yani bunlardan yapabilirsiniz. Ne yaptık? Kutumuzun içini boşalttık. Şu şekilde bundan EVA parçaları kestik. Bu yaklaşık 2 milim falan.
Ya da 2,5 milim, bayağı inceydi. Ben de o yüzden 3 parça kestim bundan. Şöyle bu iç parça diyelim. Şöyle içine göre kestim. Şu da ikinci parçamız. Şu da kapak parçamız. Şimdi bunları bakın, kalan parçaları da mesela şunlarda yapabilirsiniz aynı şekilde. Yani çok meralara çok fazla ürünle gitmek gerçekten, yani çantayı dolduruyoruz ağzına kadar da ne kadarını kullanıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Yani 40 tane rapalayla gidip sadece içinden 2 tane daiwa kullanıp geri döndüğümüz zamanlar var. Şimdi LRF avında da mesela ben bu kadar yani senelerde jiket yapıyorum, satıyorum falan ama çok fazla LRF avı yapmıyorum işin açıkçası. Neden yapmadığım konusunda da çünkü tekne ile balığa çıkıyorum. Yani kendi imkanlarım doğrultusunda. Bakın ve dalış yapıyorum. Genelde bu şekilde avlar yaptığım için. Tekne almadan önce her akşam koşturuyorduk LRF avlarını. Ama son zamanlarda o kadar zaman ayıramıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, bunları nasıl keseceğiniz konusunda bu mousepad'i aldık diyelim bir parçasını. Şöyle koyduğunuz zaman üzerine hafif bastırıp mesela şu bölgeye yapacağım diyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Ve zaten şurada izi çıkıyor. Şöyle umarım gözüküyordur. Sonra makas yardımıyla izden kesiyorum arkadaşlar. İlk etapta oturmayacak. Sonra biraz daha incelteceğiz. Önce bir şablonu alalım. Ne kadar olduğuna dair. Ne kadar yapabilmişiz, yaklaşmışız. Evet, fena değil. Biraz daha istiyor. Aslında sıkı da oturuyor. Arkadaşlar, şimdi burada şey yapma konusuna gelelim. Bunu nasıl donduracağımız. Bakın 502 yapıştırıcı. Fakat bu bunu eritir. Hani aklınızda olsun. Eritmemesi için hemen geliyorum. Nerede? Eritmemesi için şöyle soğutucu spreyler var. Genelde bunları mobilyacılar, reklamcılar falan kullanırlar. Bakın hemen buradan iki damla damlatıp şöyle köşelere özellikle ya da şöyle zarar vermeden dondurduk. Bu şekilde soğumasını bekliyorum. Ve ürünümüz hazır arkadaşlar. Buralara mesela ne yapmışız? Dağıtmışız jiketleri, içine atmışız. Şu şekilde takarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hani bunu size gösterme amaçlı yaptım. Mesela bu bir taneyle yaptık, EVA ile yaptık. Bunu biraz daha kalın yapabilmek için iki parça yapmam gerekiyordu aslında.
Dar alan. Bu şekilde takarak kullanabilirsiniz. Böylelikle sıralı koyduğumuz zaman bunları, biliyorsunuz böyle piyasada satılan jiket kutuları var. Sıralı koyduğumuz zaman da ürünleriniz birbirine karışmayacaktır. Şimdi burada da aynı işlemi uygulayacağım. Burada iki kat yapmamın sebebi rahatlıkla bunları buraya takabilmemiz. Bunu da birazdan yapıştıracağım. Bakın mesela şöyle silikonlar hazırlamıştım dün akşam. Kapak kısmını bunlarla yapalım. Kullanacağımız silikonlarla yapalım boyuna göre. Evet. Kapak kısmında silikonlarımız olsun. Şu şekilde. Evet, bu şekilde. Kapak kısmında bunlar olsun. Kalın kısımda da şöyle sıralı jiketlerimiz olsun. Şimdi şuralara küçük delikler yapabilirsiniz. Yani onu yapmak da çok kolay. Şöyle nasıl söyleyeyim? Çok güzel. Benim telleri kıvırmakta kullandığım pense. Bunu da basit nasıl yapabileceğiniz hakkında bir bilgi vereyim diyeceğim. Şu anda. Buyurun arkadaşlar. Şöyle çakmakla biraz ısıtıp bu kısmı çok fazla şey yapmadan. Herhangi bir şeyin ucu da olabilir. Tel de olabilir biraz kalınca. Şöyle dokunarak jiketlerin iğnesini rahatlıkla takabileceğiniz, bakın gördüğünüz gibi rahatlıkla yapabileceğiniz kısımlar oluşturabilirsiniz. Veya çoğu jiket kutusunda bunlar nasıllar? Şöyle çizgiler halindeler. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle keserek, çentikler açarak, maket bıçağı yardımıyla bunları da yapabilirsiniz. Maksat ürünler birbirine girmesin. Rahat görün. Jiketlerinizi dizin. Çünkü bunlar hepimiz çeyiz gibi diziyoruz bunları. Yani bakın şöyle göstereyim. Ben de ürünler böyle yaklaşık bunun gibi 4 tane 5, 4 tane kutu var. İğneler ayrı kutularda. Organize kutuları kullanıyoruz. İğne kutumuz, silikon kutumuz, jiket kutumuz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Bir yere gittiğim zaman da çantama sığacak olan modeller alıyorum. Büyükler evde depo olarak, stok olarak duruyor. Küçük boyları yanında taşıyorum. İsteyen arkadaşlara veriyorum. Dediğim gibi bu şekilde siz de herhangi bir atıl, evinizdeki atıl bir kutudan, herhangi bir kutu hiç fark etmez. Yeter ki hani gözünüzde bunu canlandırın. Dediğim gibi biraz önce ne dedik? Mesela telefon kutusu. Hani suya mukavemetli olması tabii daha iyidir. Ama bu tarz böyle bir kutularda ilaç kutuları olur. Bunlarla sizler de bu işi yapabilirsiniz. Ürünleri bir yerde toplayabilirsiniz. Hepinize keyifli avlar diliyorum. Yalçın kardeşim, bunu da tamamlayıp bugün sana teslim ediyorum. Bu da benim sana hediyem. Keyifli avlarda kullanman dileğiyle.
Arkadaşlar, biraz önce anlattığım kutuyu bitirdim. Şu şekilde. Yalçın kardeşime de hayırlı olsun. Güzel, keyifli avlarda kullansın. Kapak kısmında silikonlarımız var. Derin kısımda şöyle derinliğini göstereyim. Çok derin değil zaten. Derin kısımda da jiketlerimiz var. İnşallah güzel, keyifli avlarda kullanır.